Evet arkadaşlar, şimdi kaynak yapacağız ya. Kaynak çubuğumuzu takalım. Evet, kafaya kaynak çubuğumuzu taktık. Şasemizi de arka tarafa taktık. Şimdi şasemizi buraya veriyoruz. Evet arkadaşlarım. Gözlüğümü de takayım. Gözlerimiz bozulmasın. Evet. Şimdi demirimizi de kaynatacağız arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız, nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Şimdi daha sıcaktır. Hafif çevirelim arka kısmını. Evet, şimdi arka kısmını da yapalım. Şu tarafını da yapalım. Evet arkadaşlar, gerçekten şaka değil, gerçek. Şimdi bunu bir kaynakçıya götürseniz sizden en az iki yüz lira alacak. Peki biz kaç liraya mal ettik? on liraya. Daha ne olsun uşaklar? Ne demişler? Terzi kendi sokuğunu dikerse terzidir. Arkadaşlar gerçekten teknolojiden faydalanmak lazım. Bu bir nimettir. Her evde lazım. Sanki saç kurutma makinesi ya. Daha ne olsun? <laughs>